Sayın Cumhurbaşkanım, bu sohbetin neredeyse sadece muhatabı sizsiniz. Zira sizden gayrı insanların sadece belki birazcık yarım bir ağızla, birazcık da içten içten evet doğru söylüyor olabilir diyecekleri bir sohbet. Ama sizden gayrı kimsenin de bu işi düzelteceği yok. Mesleğinin sonlarına doğru gelmiş. Yani emekliliği çoktan hak etmiş. Ama bir şekilde bu işi icra etmeyi seven, biraz da mecbur kalan, mecburiyetten icra eden, mecburen çalışan. Allah-u Teala'nın lütfuna, keremine sonsuz hamdü senalar olsun. Elimiz, ayağımız, aklımız yerinde ve çalışıyoruz. Sonsuz hamdü senalar olsun. Bir hekim kardeşiniz olarak, bir yoldaşınız, dava arkadaşınız olarak söylüyorum. Bugün sağlık çalışanları bu pandemiyle mücadele sırasında genel anlamda bir yorgunluk, bitkinlik, tükenmişlik hissetmiyorlar. Nefesimiz yettiği müddetçe biz burada halka hizmet edeceğiz. Bunu da cana minnet bileceğiz. Bütün arkadaşlarım adına gönül rahatlığıyla bunu söylerim. Ama çok daha az bir eğitim, çok daha az bir meşakkatle bir, bir okul bitirmiş ve çok daha iyi şartlarda yine kamu kaynakları sayesinde daha konforlu bir hayat süren, uykuları kaçmayan, daha az riskler, riskli işler yöneten insanlarla karşılaştırıldığında, hekimi, hemşiresi, biyoloğu, laborantı, bilhassa hemşireleri ve hekimleri, on iki saat, on altı saat bir ameliyatta kalmanın bir hekim ve hemşire için ne demek olduğunu tahmin edeceğinizi biliyorum. Yalnız elli yaşında bir subay, elli yaşında bir hakim savcı, elli yaşında maliyede bir şube müdürü ve elli yaşında bir hekimin devlet kapısında kamu hizmeti yürütürken aldıkları sorumluluklar, aldıkları riskler, hukuki yükümlülükleri ve davaları vesaire onları da hesaba katarak maaşları ve emekli oldukları zaman elde edecekleri ikramiyeleri kıyaslandığında bir eşitlik olduğunu düşünüyor musunuz? Ya da bunu size aktaran oldu mu? Eğer yoksa lütfen bir araştırın. Dünyanın benim gözümde en zor işi hemşirelik. Zira biz hekimler nöbet tutarken belki hani beş on dakika, yarım saat kırk dakika dahi ayağımızı uzatıp yoğun bakımlar vesaire istisna biraz gözlerimizi dinlendirebiliriz. Ama monitöre bağlı, bıçak sırtı hayat süren bir hastayı takip etmek zorunda kalmış ve kozmonotlar gibi giyinmiş, doğru dürüst nefes alamayan bir hemşirenin halini varın siz tahmin edin.
Benzeri devlet memurlarının emekli olduklarında elde ettikleri ikramiyelerle kıyaslandığında hakkaniyetle izah edilemez. Neden maliyedeki bir şube müdürü bizim hemşiremiz, hemşiremizden daha kolay bir eğitim aldığı halde veya bir hekimden çok daha az bir eğitim, çok daha az bir risk, hatta yaptığı hiçbir işten hesap ve sorumluluğu olmayan hemen hemen bizimle kıyaslanmayacak kadar müfettiş, hakim, savcı vesaire. Son gününe kadar çalışmak isterdi, yaşının dolduğu güne kadar çalışmak isterdi. Mesleğinin ahirinde çünkü rahattırlar. Bir hekim ve hemşire fırsat bulsa bugün işini bırakıp gidip dana beslemeyi tercih eder. Böyledir. Sorun isterseniz. Bir sordurun, bir anket yaptırın. Sayın Cumhurbaşkanım, bir kardeşiniz olarak. Şunu temin ederim. Biz bir sene fakültede istiklal mücadelesinde bütün sınıfı şehit olmuş bir tıp fakültesi geleneğinin devamıyız. Gerekirse yine gider şehit oluruz. İyi de istiyoruz da, şehadeti de istiyoruz. Çanakkale'de kuru ekmek ve üzüm hoşafıyla küffar ile mücadele etmiş bir neslin torunlarıyız. Bugün de yaparız. Hatta size iddia ile söylüyorum, hekimimizin, hemşiremizin çok büyük bir kısmının dışarıdan yemek almaksızın tükettikleri yemekleri hastalarımız ve yakınları beğenmezler. Ama biz onu da beğenir, başımızın üzerinde. Daha iyi olmasını isteriz, ayrı bir şey. Ama bu yemek böyle çıkıyor diye sitem etmiyoruz. Hakikaten meslektaşlarımız, sağlık çalışanlarımız çok büyük cefakarlık ve fedakarlıkla işlerini yapıyorlar. Bir tek şey istiyoruz. Adalet ve hakkaniyet. Yani hani iktidar olduğunuz günden beri söylersiniz ya, eşit işe eşit ücret diye. Bu işin bedeli be paha biçilemez. Bir kredi kartı reklamında dediği gibi bir insanın acısını dindirmenin pahası yoktur. Elbette ülke kaynakları adil bir şekilde taksim edilecektir. Ama bir polisle, bir astsubayla bir hemşirenin bu kadar farkı olmamalı özlük hakları bakımından. Yine en zor mesleklerden bir tanesinin polislik olduğunu da kabul ederek, yakinen görerek söylüyorum bunu. Bir hakimin, savcının, müfettişin, şube müdürünün bir hekimle bu kadar farkının olmaması lazım. Bakın bizler kariyer planlaması yapamıyoruz. Bilimsel olarak yapıyoruz ama insan kaynakları yönetimiyle bugün il sağlık müdürü olan, kurum baş, kurumda başkanlık, başhekimlik, başhekim yardımcılığı, hastane müdür, müdür yardımcı olan bir arkadaşımızın yarın Tümüyle bakanlık inisiyatifiyle hiçbir gerekçe göstermeden gönderilip acil serviste çalıştırılması mümkündür. Bu, bu tür vakalarda sayılmayacak kadar çoktur. Ama hiçbir albay gidip bir daha üsteğmen olarak görev yapmıyor. Hiçbir emniyet müdürü gidip bir daha komiserlik yapmıyor. Hiçbir birinci sınıf hakim ve savcı gidip bir daha Kayseri'nin Sarız ilçesinde hakimlik ve savcılık yapmıyor. Bunlar da işin incitici diğer tarafları. Bunu siz izliyorsunuz, diğerleri izlemesinler istiyorum. Ama izleyen olur da bana döner derse ki sen Recep Akdağ'la yakın çalıştın. Evet, Recep abimle yakın çalıştım. Özellikle altı yüz altmış üç sayılı kanunda kariyer planlamasının önü kesildiği için bu vebal ona ve bana ait. Ama yine Recep abimin Ekonomik Koordinasyon Kurulu'nda, Bakanlar Kurulu'nda, hekimlerin ve diğer sağlık çalışanların özlük haklarının iyileştirilmesi konusundaki çabasına bizzat şahidim. Hakkı teslim etmek lazım. Sayın Cumhurbaşkanım, bizim bakanımızın, genel müdürlerimizin, hekimlerimizin, sendikalara Allah işlerini rast getirsin. O kadar işte. O onu söylüyorum. Sendikalarda öyle. Allah işlerini rast getirsin. Gücü yetmedi. Biz kuru ekmekten şikayetçi değiliz. Elhamdülillah karnımız tok, sırtımız pek. Muhannete muhtaç olmayacak bir maaş alıyoruz. Bütün sağlık çalışanları muhannete muhtaç olmayacak kadar bir maaşımız var. Ama ülkenin kaynaklarının adil ve insaf dairesi dağıtılması hususunda sağlık çalışanlarının haksızlığa uğradığını belirtmek isterim. Rabbim bize ve size yardım etsin. İki cihanda yüzünüzü ağartsın.